Merhaba arkadaşlar, Galatasaray Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Galatasaray Haber 1905 kanalına abone değilseniz sizden tek bir ricamız var. Lütfen kanalımıza abone olun. Çünkü yaptığımız canlı yayınlarla sizin sorularınıza cevap veriyoruz ve aynı zamanda sizin fikirlerinizi ekrana taşıyoruz. Böyle bir ayrıcalık tanıyoruz sizlere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Evet, Galatasaray'ımızda transfer süreci devam ediyor. 5 Ekim'de transfer sezonu kapanacak. Yaklaşık bir 16 günlük bir süre var. Tabii önce gidecek isimler çok önemli Galatasaray'da. Birçok isimle Galatasaray görüşme halinde ama transferlerini açıklayamıyor. Gerek kulübüyle gerek futbolcuyla anlaşmakta sıkıntı yaşıyoruz. Bir de yabancı kontenjanımız dolu olduğu için de birçok futbolcuyla sıkıntı yaşıyoruz. Belhanda'nın gitmesini bekliyoruz ama Başakşehir maçından sonra belki bir gelişme olabilir Belhanda konusunda. Aynı şekilde Babel'in de gitmesini açıkçası bekliyoruz. Marcao'ya bir teklif var Roma tarafından. 13 milyon euroluk bir teklif yapıldı Marcao'ya ama Galatasaray'ımız bu teklifi az bulduğu söyleniyor. Bence de Marcao için böyle bir sol stoper için bence de yetersiz bir bedel 13 milyon euro. Yani hem transfer sezonunun kapanmasına 16 gün kaldı hem de şu zamanda sol ayakta bir stoper bulmak çok kolay olmuyor. Baktığımız zaman Marcao'nun yerine konuşulan Oscar Cabezas var, Murillo var. Evet, Murillo yetenekli bir isim, kendini ispatlamış bir isim ama şu zamanda alabilecek miyiz? O da çok önemli. Maliyeti ne olur? Onu da bilmiyoruz. Şu zamanda bence Marcao'ya 20 milyon eurodan aşağı bir parayı, bir piyasa değerini kabul etmemesi lazım Galatasaray'ın. 20'den aşağı gelen teklifleri geri çevirmesi gerekiyor. Çünkü zaman çok daraldı. Şu zamanda 16 günde nasıl bir transfer bulacak Galatasaray? Gelecek uyum sıkıntısı yaşayabilir. Çünkü önümüzde Hajduk Split maçı var. Onu geçersek Rangers maçı var. Gerçekten de çok büyük sıkıntıya girebiliriz. UEFA'dan dahi elenme ihtimalimiz olur. Çünkü Luyindama ve Marcao ikilisi Galatasaray'ımızda değişmez ikili olmaya devam ediyor. Geçen senenin flash ikilisi tabi sakatlık sürecine kadar, ondan önce çok iyilerdi. Bu sene de bu ikiliden çok iyi bir performans bekliyoruz. Defans ikilisini bozmak gerçekten çok zor olabilir. Ben Marcao'nun 20'den aşağı satılmasından yana değilim. Öte yandan Alex Telles'in Manchester United'da transferi artık gerçekleşmek üzere. Oradan da yaklaşık 3.4 milyon euro bir gelir gelecek. Bu Galatasaray'ımızı çok ama çok rahatlatacak. Ozan Kabak'la ilgili gelişmeler devam ediyor. Liverpool'un listesinde olduğu konuşuluyor. Resmi bir biten bir anlaşma, bir sözleşme yok. Ama eğer Ozan Kabak da biterse oradan da yaklaşık 2-2,5 milyon euro veya daha fazla gelebilir. Çünkü ne kadar anlaşacaklar bilmiyorum. Yani Alex Telles artı Ozan Kabak yaklaşık 6 milyon euro kadar bir gelir elde ettirebilir Galatasaray'ımıza. Bu da Galatasaray'ımızın elini güçlendirir. Belhanda uyguna bile gitse o bölgeye çok rahat bir transfer yapabilir Galatasaray'ımız. Hatta bonservis bedeli verip de transfer yapabilir. Tabi o bölgede adaylar var. Bununla ilgili de sizinle konuşmak istiyorum. Birçok isim gündeme geldi. Birçok kişi gündeme geldi. Birçoğu menajer tarafından önerildi. Birçoğu Galatasaray'ımızın istediği fakat anlaşamadı. Birçoğuyla Galatasaray'ımız anlaştı fakat kulübüyle anlaşamadı. Okay Yokuş'ta olduğu gibi, Lemina'da olduğu gibi, Seri'de olduğu gibi futbolcuyla anlaştık ama kulübüyle anlaşamadık. Bu da Galatasaray'ımızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Gerçekten işte kulübüyle anlaşma noktasında şu pandemi döneminde kulüpler nakit para akışını sağlamak istiyor. Bonservis bedeli vermek istiyor futbolculara. Buna bağlı olarak da tabii ki çok büyük sıkıntı içerisine giriyor takımlar. Galatasaray'ımıza bonservis bedeli veremediği için bir sıkıntıya giriyor bu konuda. Evet, şimdi Stefan Johansen'den bahsetmek istiyorum ben. Daha önce Galatasaray'ımız Fulham'dan seri istediği zaman Fulham seri konusunda bir bonservis bedeli beklediğini söylemişti. Ama Stefan Johansen'in menajeri Galatasaray'ımıza futbolcu önermişti. Eğer seri alamıyorsanız Stefan Johansen'i verelim demişti. Çünkü Fulham hem seriyi geri çağırdı hem Lemina'yı oynatıyor şu anda. O bölgeye transfer yaptı. Orta sahada bir karabalık bir kadroya sahip şu anda Fulham. Stefan Johansen'in gitmesine sıcak bakıyor ama tabii Johansen'den de bir bonservis bedeli bekliyor açıkçası. Yaklaşık 3,5 milyon euro civarı bir piyasa değeri var Stefan Johansen'in. Çok pahalı bir isim değil. Ben daha önce yaptığım videoda size şunu söylemiştim. Galatasaray'ımız Stefan Johansen konusunda menajeri tarafından öğrenmişti ve Galatasaray'ımız aslında bu transferi yapabilir demiştim. Kiralama artı ucuz bir satın alma opsiyonuyla alabilir. Fulham da buna sıcak bakıyordu ama Fulham şu anda son kararı vermiş değil. Girişimler devam ediyor Stefan Johansen'le ilgili. Ben futbolcunun analizini de yapmıştım. Kanalımda bulabilirsiniz bu ismi. Ben gelmesine sıcak bakıyor muyum diye soracaksanız ben Fatih Terim'in şunu düşündüğünü söylemek istiyorum açıkçası. Basın toplantısında yaptığı açıklama şu: biz 6 numara aramıyoruz, biz orta saha arıyoruz demişti. Hep dile getirdiğim şey şuydu: Fatih Terim klasik 6 numarayla oynamaz. 6-8 karışımı 2 oyuncuyla oynar geride oyun kurarken. Çünkü Fatih Terim'in oynadığı oyunda geriden oyun kurma konusunda çok önemli bir nokta. Lemina ve Seri'de geçen sene gördüğümüz gibi ceza sahası yayının dışından oyunu kurup ileri taşıyorlardı. İkinci bölgeden, birinci bölgeden ikinci, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye topu taşıma konusunda Lemina Seri ikilisini kullanmıştı bu konuda.
Ben Etebo hem fizik olarak iyi hem de tabii ki gelecekte de ben Galatasaray'dan faydalı olacağını düşünüyorum. Taylan çok iyi. Stefan Johansen'a aslında sıcak bakıyorum. Fatih Terim bu konuda şunu düşünmüş olabilir. Stefan Johansen Taylan ikilisi ya da Taylan olmadığı zaman Stefan Johansen yanına da Etebo ikilisini, önüne de bir 10 numara. Şu an Belhanda var tabii ki. Belhanda giderse o bölgeye bir 10 numara transferi yapılacaktır. Yani geriden oyun kurma konusunda Stefan Johansen gerçekten çok iyi bir isim. Hem merkezi olarak oynayabilen bir isim hem de 10 numara olarak oynayabilen bir isim. 29 yaşında yetenekli bir isim, Norveçli bir isim. Galatasaray sıcak bakan bir isim. Gerçekten de önümüzdeki yıl Avrupa Şampiyonası var. Oynamak istediği bir takıma gitmek istiyor. Yani ben Fatih Terim'in bu tarz oyuncu istediğini, hem merkezi orta saha oynayabilen hem 10 numara oynayabilen isim aradığını biliyorum. Çünkü Etebo'yu yeri geldim 6 numarada oynatabilirsiniz. Savunma olarak kaliteli bir isim ama ofansı yok. Bu bölgede geriden oyun kurma konusunda Stefan Johansen artı Etebo ikilisini kullanabilir. Önüne de bir 10 numara koyabilir. Tabii Tayland'da unutmamak lazım bu konuda. Yani Stefan Johansen konusunda sıcak gelişmeler olabilir. Bununla ilgili takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili zaten daha önce çok isim gündeme gelmişti. Kevin Strootman menajer tarafından önerilmişti ama maliyeti çok yüksek arkadaşlar bu futbolcunun. Kuzyaev'le ilgili Galatasaray'ımızın bir görüşmesi oldu. Futbolcu bunu söylemişti. Galatasaray beni istiyor. Görüşmemiz var demişti Kuzyaev. Tabii Kuzyaev de iyi. Stefan Johansen de iyi isim. Ama hani iki isim arasında bir tercih yapacaksam çok da tercih edilecek bir durum yok. İkisi de aynı kalitede iki isim. Stefan Johansen Galatasaray'ımıza gelirse en azından şunu yapabiliriz. Stefan Johansen yeri geldi mi 10 numarada oynayabilen bir isim. Ama Johansen ve Etebo önüne bir 10 numara şart gibi gözüküyor. Eğer Galatasaray Stefan Johansen transfer ederse hiç şaşırmayın. Sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Öte yandan Yunus Akgün'le ilgili çok soru vardı. Ben yaptığım analiz programlarında, altyapı videolarımda şunu söylemiştim. Eğer Yunus Emre'yi, Yavuz Ali Kol, Atay Babacan, Süleyman Luş bu tarz geleceği parlak gözüken futbolcular eğer oynatmayı düşünmüyorsa Galatasaray'ımız Süper Lig'de bir takıma kiralamak zorunda demiştim. Çünkü altyapıdaki takımlarda kendini geliştiremiyorlar. Yunus Akgün baktığımız zaman U21 takımına ne kadar kendini geliştirebilecek? Daha çok profesyonel bir ligde oynaması gerekiyor. A takıma faydalı olduğu maçlar olmuştu. Ben Süper Lig'de bir takıma kiralanmasından yanaydım. Eğer ilk 11'de veya kadroda düşünülmüyorsa demiştim Yunus Akgün için. Adana Demirspor'un bir girişimi var. Adana Demirspor Yunus Akgün'ü kiralamak istiyor. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki yıl Yunus Akgün'ü Adana Demirspor'da görebiliriz. Evet, Adana Demirspor iyi bir takım. Süper Lig'e oynayabilen, üst sıralara oynayabilen bir takım. Yunus Akgün bu konuda kendini geliştirecektir. Arda Turan'a bakıyoruz. Arda Turan Manisa Spor'da kendini geliştirdi. Manisa Spor'daki performansıyla Galatasaray'ımıza geldi. Bu konuda Yunus Akgün de Adana Demirspor'da kendini geliştirebilir. İşte bu olması lazım. Eğer oyuncu oynatamıyorsan altyapıdan bir oyuncu yedek kulübesine mahkum bırakma. Altyapıda kendi yaşıtlarını oynatma. Bırak üst seviye futbol oynasın ki kendini geliştirsin. Atari Babacan aynı şekilde eğer oynatılmayacaksa lütfen ama lütfen iyi bir takıma, Süper Lig takımlarından bir takıma kiralık gönderilsin ve zorunlu oynatma maddesi konulsun. Gerekirse maaşını Galatasaray'ımız ödesin ama en az bir 20 maç zorunlu oynatma maddesi konulsun. Eğer Süper Lig olmuyorsa da TFF 1. Lig'e gönderilsin. Gerçekten de bu tarz altyapı futbolculara ihtiyacımız var. Evet, yarın Başakşehir maçı var. Başakşehir maçından canlı yayında konuşalım. Gerçekten canlı yayında sohbetleriniz çok hoş oluyor. Orada güzelce konuşuyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı izliyorsunuz biliyorum ama izleyenlerin bir kısmı abone olmuyor. Rica ediyorum abone olmayı unutmayın. Galatasaray'ın kanalımızı büyütmeyi bizden esirgemeyin. Sizden tek ricamız destek. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.